Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Capybara Evolution adında bir oyun oynayacağız. Bu oyunda biz bir kapibarayız. Bildiğiniz üzere kapibaralar çok tatlı hayvanlar. Biz kapibarayız ve bu oyunda burada beslenerek daha da büyümeye, daha da evrim geçirmeye ve daha kaslı, daha güçlü kapibaralar olmaya çalışıyoruz. Şöyle etrafta elmalar var. Bunlara gelip sol tıklıyoruz böyle ve buradan bize XP kazandırıyorlar. Bu XP'ler de bizim seviye atlayıp burada gördüğünüz bakın evrimler var. Burada bir sürü garip garip kapibaralar var. Bu evrimlere ulaşmamızı sağlıyor. Burada bedava oto atağımız da var. Hemen bunu açıyorum ve burada elma kasıyorum. Günlük ödüllerimizi de hemen toplayalım. Buradan 5 win aldım. Bu winlerle yumurta açabiliyoruz bu arada. 10 winim olsun, yumurta açacağım. Bir de buradan 5 win, 30 XP. Direkt evrim mi geçireceğim bir dakika. Aa, direkt evrim geçirdim. Direkt bir üst seviyeye geçtik. Görün bakın, böyle daha büyük bir kapibara oldum. Buradan 35 win, bir pet 1000 XP verdi direkt. Oo, ben çok geliştim yalnız. Ben bir süre AFK'ydım, o yüzden bana bir sürü şey verdi herhalde. Bakın diğer evrimleri de göstereyim. Bir böyle bir şey var. Böyle ne bu, şeytana benziyorum ya. Tövbe tövbe. Burada 3 gözlü kapibara var. Bir de şu anki halimiz keçi kapibara var. Buradan 1500 win de alıyorum. Yani şu an baya baya güçlü oldum bu arada. Yani bir tık AFK kaldığım için oyunda. Hemen buradan 250 paraya biraz yumurta açalım. %50 şanslık çıktı. Şansa bak. Abi bu ne? Hep %50 %50 çıkıyor. Abi bu ne ya? Şansa bak. Şimdi ben buradan hemen petlerimi takayım. Aa, 3.5 3.5, tamam, güzel. Şimdi buradan hemen ilerleyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada oyunda bazı kodlar var ve ben bu kodları böyle chat'e yazdım. Şimdi buradan kopyalayıp kopyalayıp hepsini gireceğim. Bu arada burada bir tane bronz kasa veriyor. Birazdan bunu da açacağız. Hemen şöyle kodları girelim. Bunlar da size yardımcı olur. Oyunda gelişmenize yardımcı olabilirim. Buradan brrra kodunu kullandım ama bu kod çalışmıyor. Kapı kodu 289 bize bir XP iksiri veriyor. Happy Happy bu iki tane XP iksiri veriyor. Please kodu var. Bu bize para, yo winlerimizi katlamamızı sağlayan bir iksir veriyor ve E2 Perfect de bize ekstra XP kazanmamızı sağlayan iksirler veriyor. Bunları kullanacağız ki bize kolaylık sağlasınlar. Gördüğünüz gibi bunlarla birlikte çok daha güçlü olacağız. Şimdi bize az önce bir tane sandık geldi. Ben onu açmak istiyorum. Hemen şu sandığı bir açalım bakalım içinden ne gelecek. Burada gördüğünüz gibi bakın dönüyorlar böyle. Bot geldi. Bu bot ne işe yarıyor peki? Bunu böyle takıyorum. Pet Simulator 99 oynadıysanız burada kitap mantığı. Ama bot var burada. Güzel, %10 hasarımızı arttırıyor. Bu arada buradaki işte meyvedir, sebzedir. İşte mesela bu ne bu? Palamut. Palamut galiba. Palamut, portakal, bunları kestiğinizde size XP veriyor. Birazcık da win veriyor ama bunları kestiğinizde size elmas da veriyor. Böyle güzel bir yanı da var. Görün bakın 230 230 vuruyorum ve şu an inekleri bile kesebiliyorum yani ama öleceğim. Canım çok az. Canımı nasıl arttırabilirim ben? Canım şu an çok az. Şöyle etraftaki yeri kese kese biraz XP kasalım ki seviye atlayalım. Bu arada burada kocaman bir ejderha boss'u var. Onu da kesmemiz gerekiyor bir sonraki bölgeye gitmek için. Derken yeni bir kapibara evrimi oldu. Böyle mor keçi ne ya? Mor boynuzlu bir kapibara olduk. Kesmeye devam ya. Şu an 400-400 vuruyoruz bu arada. Çok güçlendik. Ama canımız hala biraz az sanki ya. Ben bu paralarla yeni yumurta açacağım. Belki daha güçlü petler elde ederiz. Çünkü hani şu an boş boş duruyor paralarım. Bunları açalım biraz. %30'luk çıktı. Yine %50 ya.
Şansa bak. Şimdi bu şu %30'lu takalım. 3.25 gücü varmış. Burada bedava bir hediye var. Ben onu almak istiyorum. Bakalım ne verecek. Aa, pet veriyormuş da gruba girmem gerekiyormuş. Neyse ya, gerek yok. İhtiyacımız yok. Burada tosuncukları öldürüyoruz. Tosuncukları şu an tek atabiliyoruz. O kadar güçlendik. Yine kese kese XP kasacağız biraz. Bu arada buradan bir hediye var. Aa, bu ne? Şans iksiri verdi. Aa, şans iksirimiz var artık. Bunu da yumurta açarken kullanacağız. 10 dakikalığına bize şansımızı arttırıyormuş. İnekleri kesmeye devam edelim. Bu arada birazdan evrim geçireceğiz. Bu ne olduk böyle? Donkey Bara. Şu an unicorn'a benzeyen bir kapibara olduk. Şu an 606 diyoruz. Bu arada boss'u kesebilir miyim acaba ya? Bir seviye daha atlayayım, sonra boss'u keseceğim. Şu an boss'u keserim bence ya. Kaç canı var ki boss'un? Bir ona bakacağım. Boss'un kaç canı var? 5000 canı var. Bence keserim ya. 500-500 vuruyorum yani, kesebilmem lazım. Vallahi kestik abi. Çok rahat kestik hem de. Bayağı bayağı da XP verdi. Elmas da veriyor. Bu arada 20 elmasa burada bir upgrade var da 20 elmas toplayabilir miyim ben bilmiyorum. Buradaki hediyeler bizi çok öne geçirdi ya. Çok hızlı başladık oyuna. Evet ve bu arada boss'u bir kere daha kestiğimde büyük ihtimal evrim geçireceğim. Bakalım son evrimimiz ne olacak? Seviye 9 olduğumuzda da bir sonraki bölgeye geçebiliyoruz. Wonky Bar olduk bu sefer. Az öncekinin renginin değişmiş hali. Kısımın aynısı. Buradaki son evrim mi bu? Yo, seviye 8'iz. Seviye 9 olmam gerekiyor sonraki bölgeye geçebilmek için. Biraz daha boss kesmemiz gerekiyor. Artık 1200-1200 vuruyoruz. Şuna bak ya. Çok güçlendik. Ben şöyle o zaman bir 20k XP olup seviye 9 olup ben o zaman bir 20k XP kasıp seviye 9 olunca geleyim. Sizi de bekletmeyeyim. Evet ve bu boss'u kestiğimizde sonunda seviye 9 olup bir sonraki bölgeye geçebileceğiz. Bu sefer Capisaurus olduk. Dinozora benzeyen bir kapibara olduk. Şimdi bir sonraki bölgeye hemen geçelim. Capirasic Park'tayız şu an. Oo, yumurtalar bayağı pahalı. 7500. Biz bu armutları keseceğiz herhalde. 2000-2000 vuruyoruz. Bu arada ben markette bir şey fark ettim. Burada 50 Robux'a bu Exclusive Pack'ten bir şey aldığımda bana çok güçlü bir pet veriyor. Ben gideceğim bunu alacağım. Hem bizi işimizi aşırı hızlandıracak. Yani 1200 vuruyor çünkü. Gerçekten işimizi çok hızlandıracaktır. Ben bunu almak istiyorum. Bir de bir sürü iksir de verdi yanında. Gördüğünüz gibi bu pet bayağı bayağı güçlü. Bak diğer pet çok daha güçsüzken bu 1200 hasar veriyor. Bakalım şimdi şu gergedanları kesebileceğim mi? Uuu, tek atıyorum gergedanlara. Bir sonraki evrime geçtim. Ben bu kadar hızlı ilerlememizi beklemiyordum. Ne kadar öne geçirdi bizi böyle. Şu an 225 bin vuruyorum. Ben boss'u bile kesebilirim bence şu an burada. Etrafta küçük küçük dinozorlar var ve biz onları bile tekliyoruz. Bu arada bu ne böyle? Ay çiçeği kapibarası oldum. Biz bir evrime atlamadık değil mi ya? Göstermediğim varsa yok. Bunu gösterdim mi? Uzun bacaklı kapibara, bunu da gösterdik ya. Gördüğünüz şu an ay çiçeğiyiz. Ne kadar tatlış bir şey olduk ve şu an kırk ayak olduk abi. Tek atıyoruz her şeyi. Çok güçlüyüz şu an. Şuradan 7500'e bir yumurta açmak istiyorum bakalım. %30'luk çıktı. O %15'lik çıktı. Şimdi bu petleri takalım. Yine bizi bayağı güçlendirecektir. Hani bunun kadar olmasa da. Ben şu boss'u kesmek istiyorum ya. Şu an 700 bin 700 bin vuruyoruz. Çok güçlendik. Ben şu boss'u bir kesmek istiyorum bakalım. 3,5 milyon ve boss'u çok rahat kesiyoruz bu arada. Boss'u kestim. Bu ne böyle? Ben ne oldum? Melek oldum. Aa, ne kadar güçlendim. Bu ne ya? Bu arada burada Rebirth diye bir şey var. Rebirth atsak mı?
Rebirth atınca gücümüz %50 daha güçlü oluyor. Petlerimiz gidiyor mu peki? Galiba gitmiyor ya. You keep everything else diyor. Bir rebirth atalım bakalım. Çünkü %50 güç artışı çok güçlü ya. Vallahi çok işimize yarar. Ve rebirth'ümüzü attık. Petlerimiz duruyor. %50 kapibara gücümüz arttı. 2 katı XP kazanıyoruz. Tamam, biz şu an çok daha güçlü gelişeceğiz. Yine aynı evrimleri yapacağız bir süre. Ama her şeyi tekleyeceğiz zaten. Yani kaç? 700 bin vuruyorduk en son ya. Burada tekleyemeyeceğimiz bir şey yok. Boss'u bile teklerim ben burada. Orada 77 elmasımız olmuş bir yandan. Ben gidip şuradaki upgrade'i de yapayım da gücümüz daha da artsın. Evrim geçirip duruyorum ya. Bu ne ya? Her şeyi tekliyorum ki çok güçlüyüm. Seviye 9 olup bir sonraki bölgeye gideceğim yine. Bu arada görevler açıldı. Ben onu yeni fark ettim. 20 dakika oyna, 45 meyveye. Ne? 3.2 milyon XP mi? Bir dakika, ben bu görevi yapmak istiyorum. Ya da 15 yumurta açmayı da yapabiliriz. Abi bu ne kadar fazla veriyor. Ben bunu yapıp direkt şeye geçerim ki. Bir sonraki dünyaya geçerim ki. Şu an 60 bin param var zaten. Dur bakayım ya. Biraz normal kasalım, sonra bir görevleri yaparız. Çünkü bu bizi direkt bitirecek oyunu ya. Bu ne böyle? Boss'u kestiğimde seviye 9 olur muyum? Olmadı. Şuradaki iki inek keselim. Evet ve seviye 9 olduk. Şimdi bir sonraki bölgemize geri dönüyoruz. Orada 64 bin paramız oldu. Ben şu 60 binlik yumurtadan bir açmak istiyorum bakalım. %32'lik golem gibi bir şey çıktı. Ne böyle? İksirimizin bitmesine de az kalmış bu arada. Hazır iksirimiz var fazladan. Bunları da kullanalım. Bayağı işi öne geçiriyor bizi çünkü. Burada bakayım ucuza ben ekonomik bir şeyler bakıyorum. Bakalım ekonomik bir şeyler var mı da. Bizim aldığımız gerçekten çok mantıklı ya. O kadar öne geçirdi ki bizi. Ben direkt bu boss'a daldım da kesebilir miyim? Çok özgüvenli daldım, öldüm. <laughs> Ölebiliyormuşuz da, bunu da öğrenmiş olduk. Biraz daha XP kasayım, sonra boss'a dalayım. Her evrim geçirdiğinizde çok daha fazla vurmaya başlıyorsunuz gördüğünüz gibi. Yine ayçiçeğini gördüğünüz. Bu arada burada 65 elmasa bir şey var. Ne bu? Şans boost'u. Bunu da aldım. Burada bedava kasa veriyor bu arada. Oyunun başında açtığımız kasadan bir tane daha veriyor. Hemen onu da açalım. Bu da çok işimize yarıyor bu arada. %10 gücümüzü arttırıyor. Baya baya güçlendiriyor bizi. Yine aynısından geldi ya. Keşke farklı bir şey gelseydi de. Neyse, %10 hasarımız daha fazla arttı. 900 canımız var. Şuna bak, ben mi boss'um o mu boss belli değil. Yine 40 ayak olduk. 17 seviyede bir sonraki dünyaya geçebiliyormuşuz. Bu arada 150 paraya burada bir şey varmış. Bu ne? Kuş kapibara oldum. Bu bizim görmediğimiz bir evrim değil mi? Evet, yeni açtık bunu. Kuş <laughs> kapibara oldum. Tipe bak. Aa yo, biz kuş kapibarayı atlamışız. Biz bu meleği görmüştük çünkü. Ben boss'u kesebilirim herhalde. Ne kadar vuruyorum? 2.3 milyon derken Cappy Dragon olduk. Ejderha olduk. Gel boss, sen mi daha büyüksün? Boss'a tek atıyoruz. Şuna bak. Ne kadar güçlüyüz biz. Boss'u tekledim. Şu burada bu arada bedava elmas var. Hemen şunu da alalım. Ha, bunu almışız. Ne zaman aldık ya, ben hatırlamıyorum. Boss'u bir daha tekleyelim. Boss'un verdiği XP bize yetmiyor. 17 seviye olmak için yetersiz. Son yumurta ne kadardı? Son yumurtadan açmak istiyorum biraz daha para kasıp da. Son yumurta 225 bin istiyormuş. Bir 225 bin kasalım o zaman. Son yumurtadan da bir açalım. Oo, bu arada bu ne olduk? Bu ne? Kocaman bir ejderha gibimsi bir kapibara olduk. Abi bu ne böyle? Çok havalıyız ha. Çok havalı olduk. Bu arada 200 bin mi istiyordu? 225 bin mi istiyordu? Bir kere daha keselim. Sonra hemen gidip son yumurtayı açalım. Bu arada 1,5 saat oynayınca bir pet veriyormuş. Bakalım belki bu videoda 1,5 saat oynarız ve peti alırız. Çok merak ettim onu da. Bu pet mi? Yo, değil. Buradan hemen 225 bine bir tane yumurta açalım bakalım ne çıkacak. %7'lik çıktı. Çok iyi. Çok çok iyi oldu da biz her şeyi tek atıyoruz zaten. 11 gücü var abi. Şununla şunu karşılaştırmak var ya. Yerine hakaret gibi ya. Bu arada XP kasmak şu an çok zorlaştı ve şu görevlerden gelen XP bayağı azmış ya. Şu an hani 1 milyon 1 milyon XP kazanıyoruz. Görevlerin çok bir olayı kalmadı. Şu an burada ben biraz kasılacağım. 17 seviye olmayı bekleyeceğim. Burada boss'u geldiği gibi tekliyoruz zaten. Baya baya kolay işimiz şu an. Evet ve 16 seviye olmaya çok yakınlaştık. Şuradaki yeri kessek olur muyuz? Ve 16 seviye olduk. Bu ne? Şapka olduk. Şapka bara. <laughs> Bu arada yeni bölgeye geçiyoruz. Fabrika kapibarası. Kapibara fabrikasına geldik. Abi bunlar ne böyle? Bu ne? Robot kapibaralar var burada. Çöp kutusu kapibara var. Bunları kesebilir miyiz? Abi 15 milyona ben yine tek atıyorum. Ne kadar güçlüyüm ben böyle ya. Boss'a gideceğim. Boss'u bakalım kesebilecek miyim? Burada kasa var 300 milyonluk. Aa, bu o kadar değil. O kadar tek atamıyormuşum ya. Ben de biraz abarttım sanki. Burada 500 bin paraya orada iksir alma şeyi var. Ona da bir gidelim bakalım. Çünkü bize hasar iksiri çok işimize yarayabilir. Bizim para iksirimiz var mı? Kullanalım. Çünkü bitmiş para iksirimiz. Ama bitmiş evet. Sadece XP iksirimiz kaldı. Bu arada bu sefer neydi bu? Top hat deniyordu bunlara. Top hat şapka olduk ya. Kara şapka. 1.2 milyona hemen şuradan bir yumurta açalım. Diğer petimizi değiştirmemiz lazım. En kötüsü çıktı tabii ki de. Şaşırtmadı. Oha 18 gücü var bu arada. Baya baya işimize yarar bu. Şu an çok daha fazla vuracağızdır. 21 milyon vuruyoruz. Çok iyi. Bu sefer bardak kapibara olduk. Abi bu ne böyle ya? <laughs> Tiplere bak. Orada az önce gördüğümüz çöp kutusu kapibaraya dönüştük. Abi ne kadar hızlı gelişiyoruz böyle ya. Bu arada oyunda kaç tane dünya var? Şu an daha 1, 2, 3 tane dünya var. Biz daha 3. dünyadayız. İnşallah bu videoda sonuna kadar gideceğim ya. Hedefim o. 500 milyonluğu da kesiyorum abi. Ne kadar güçlendim ben artık. Vallahi şaşırttı. 1.6 milyon XP geldi. Bir tane daha keselim. Sonra gideceğim 7.5 milyona bir tane yumurta vardı galiba. Onu açacağım. Seviye atlayıp. Ve bu sefer kaktüs kapibara olduk. Abi var ya şu pet olmasa kim bilir neye uğraşıyordum şu an ya. 7.5 milyon hemen gelelim şu yumurtadan açalım. Abi yine en kötüsü çıktı. Oo, 30 gücü var. En kötüsünün bile 30 gücü var. Bu arada bunlar da hani baya baya gücümüzü arttırıyor. Çünkü ilk katı vuruyoruz neredeyse. Baksanıza çok fazla vuruyoruz. Ben şimdi boss'u kesmeyi deneyeceğim. Şimdi boss'u kesmeyi deneyeceğim. Bakalım kesebilecek miyim? 1.2 milyar gücü var boss'un. Ama kesebilirim ya. Baya baya fazla vuruyorum. Canım da fazla. Boss az vuruyor biraz. Tamam ya kesiyoruz gibi. Onun yarı canını aldım. Benim daha yarı canım gitmedi. 80 elmasım olmuş bu arada. Boss'u kestik. Bize 2.8 milyar XP verdi. 13 milyar. 13 milyar diyorum. Milyon win verdi. Çok iyi. Evet boss'u yine kestim ve bu sefer sandalye kapibara oldum. Abi bunlar ne ya? Burada bir sonraki ne böyle? Bir sonraki çok garip bir şey. Adı yazmıyor mu? Abi bu ne öyle? Çok garip bir şey gelecek gibi. 7.5 milyonu bir tane daha açacağım çünkü gücümü daha da güçlendirmek istiyorum. Yine en kötüsü geldi. Şöyle 30'luk 30'luk takalım. Baya baya arttırıyor hasarımızı. Bak 72 milyon vuruyoruz artık. Abi bu adam ne böyle? Adamın taktığı şeye bak. Bu ne? Bu nasıl bir kapibara? Adam tek atıyor boss'a. Abi şaka gibi. Evet bu sefer masa olduk bu arada. Ben hiç masa olmamızı beklemiyordum ama bu ne ya? Kapibara masası olduk. Aa çöp kutusu var. İlk gördüğümüz çöp kutusuna bakın. <laughs> Adam hala çöp kutusu, biz masa olduk. 100 milyon 100 milyon vuruyoruz artık. Ya abi adam inşallah çalmaz ya. O da vuruyor da.
Neyse bize geldi, güzel. Bu arada oyunda Secret Pet'ler var. Şunların hasarlara bakın. 75.000 vuran Secret Pet'ler var abi, bunlar ne? Orada 25 seviye olunca bir sonraki bölgeye geçebileceğiz. Sadece 2 seviye kaldı. Zaten birazdan 24 oluruz büyük ihtimal ama 25'e bayağı kasmamız gerekecek yine. Evet bu arada biz ne olduk böyle? Abi bu ne? Kağıt fırlatıyoruz. Abi bu ne? Yazıcı olduk. Yazıcı kapibara. Abi bunlar nereden geliyor bu insanların aklına ya? Bu arada 100 milyon şeyimiz olmuş. Hemen gidip buradan 2 tane yumurta açalım ve petlerimizi yerle değiştirelim. Abi bir kere de şu %2'lik çıksın ya. Neyse %18,5'luk çıktı, iyi yine. 56 50 güçleri var bu arada. Çok çok güçlüler vallahi. Bu arada 147 elmasım oldu. Buradaki upgrade ne kadar? Ben ona bir bakacağım. 425. Ben bir önceki dünyaya gidip upgrade'i mi açsam acaba? Çünkü orada kaç? 125 elmas falan istiyordu. Gidip onu açayım. Abi 150 istiyormuş. Heh tamam oldu. 150'ye buradan XP boost aldım. Bu bize bayağı işe yarar herhalde. Son seviye kaldı zaten. 25 olunca bir sonraki bölgeye geçeceğiz. Zaten yavaş yavaş artık şu petin güçlerine gelmeye yavaş yavaş bu petin güçlerine gelmeye başlayacağız. Bakalım bu hangi dünyada? Ona bakabiliyor muyum? Ama bakamam herhalde. Şu dağda herhalde ya. Dağ bölgesinde Mount yazıyor. Evet ve son boss'umuzu kestik ve balık kapibara olduk. Abi bu ne böyle ya? Balık kapibara, yazıcı kapibara, <laughs> garip garip kapibaralar oluyoruz artık. Bu arada kapibara denizine mi ne geldik böyle? Aa aksolotlar var, ne kadar tatlılar. Şimdi hemen gideyim şuradan 200 milyon param var. Gideyim bunlarla 2 yumurta açayım. 18,5'luk çıktı vay be. İlk kez 45'lik çıkmadı diyecektim. Geldi hemen. 95 ve 85 güçleri vallahi çok fark ediyor bu sefer. Artık çok fark etmeye başladı. Bunu kesebilir miyim? Ben kesiyorum ya. Tamam güzel. Bu görevler çok az veriyor da. Bu arada bu görevleri yapsam mı acaba? İlk katı win veren görev var da çok da bir işime yaramaz. Bu arada Rebirth 2 var. Yeniden Rebirth atmamız gerekecek büyük ihtimal. 28 seviye olmam gerekiyormuş Rebirth 2 yapmak için. Büyük ihtimal yine Rebirth yapacağız abi. Yine en baştan başlayacağız. Bu arada bir görev tamamladık. 60 bir dakika. 66.7 milyar XP verdi. Bir dakika. Bu çarpanı artıyor. Bir dakika, ben bir aşama mı atlarım, iki aşama? Yok, tek aşama atladım. Ama çarpanlar gittikçe artıyormuş bu görevlerde yeni dünyaya geçince. O yüzden ben gideyim biraz şu görevleri yapayım. En azından biraz XP kazanırım. Evet arkadaşlar ve yine seviye atladık. Bu sefer balina kapibara olduk ve şu an 1.3 milyar vuruyoruz. Artık şu garip Pokemon'a benzeyen şeyleri de kesebilirim büyük ihtimal. Baya baya gelişiyoruz. Evet ve 750 milyon paramız oldu. Hemen gidip şu yumurtadan bir tane açacağım. Bizi bayağı öne geçirecektir büyük ihtimal. Bakayım gücüne 130 gücü var abi, çok fazla. Artmadı hasarımız ya. Vallahi oyun bayağı zorlaşmaya başladı şu an. Zorlanıyorum bayağı. Evet ve bu arada dur dakika. Evet ve 200 bin milyon olmamıza çok az kaldı ve Axolotl kapibara olduk abi. Bu ne? Çok tatlıyız lan. Tipe bak. <laughs> Abi artık 1 trilyon istiyor. Ben 1 trilyon nasıl kazacağım ya? İşkence. Burada bir tane sandık var bu arada. Bu sandık ne işe yarıyor? Ben gideyim bunu alabiliyor muyum? Bu sandığı kırabiliyorum. Evet ve burada bu arada bedava iksir şeyi varmış. İnşallah güzel bir iksir verir de. Aa, win iksiri. Yani çok işimize yaramaz ama yine kullanalım. Bizi yine öne geçirir. Bu arada burada adam kocaman bir kaplumbağa kesiyor. Ben gideceğim buna çökeceğim. Belki bize falan gelir parası. Hadi bakalım. Aha çöktüm adamın parasına. Kaç? 750 milyon verdi. Abi oyun ne kadar zorlaştı ya. Kafayı yiyeceğim. Evet bu arada oyun bayağı zorlaştı arkadaşlar. 28 seviye olup rebirth atacağım. Ondan sonra bir daha geri buraya geleceğim ama rebirth güzel şeyler veriyorsa değer ya.
Ben bu adamı yine kaplumbağasına çökeceğim. Vallahi bu adam olmasa ekmek yiyemeyeceğiz. Büyük ihtimal adam bir sonraki seviyemiz herhalde bizim. Yo değil. Bizim bir sonraki seviyemiz daha garip bir şey. Adam daha da üst seviyemiz. Bakalım ne kadar üst. Bu adam bu herhalde. Ya bu ya bu. İkisinden biri. Arkadaşlar 28 seviye olmama çok az kaldı. Büyük ihtimal bunu kesince olurum. Ve evet olduk. Ahtapot kapibara olduk bu sefer de. 28 seviye olduk, artık rebirth atma vakti ama rebirth atmadan önce ben şu paramı harcayıp daha iyi petler mi alsam acaba? Ne kadar en pahalı yumurta? 10 milyar. Oo. Ben şu 750 milyonluktan 2 tane açayım. Ne gelirse artık yapacak bir şey yok. Oo, %7'lik geldi. Bu bayağı güçlüdür herhalde. Bakayım. 140 güzel. Bayağı bayağı iyi. Şimdi rebirth atma vakti. Bu arada bir görevimi tamamlamışım. Aa, ne oldu? Rebirth attım. Görevden <laughs> rebirth attım yanlışlıkla. Evet, rebirth attım da ne verdiğini okuyamadım. Neyse şimdi ekrana çıkar, oradan okuruz. Animasyonlar da bayağı güzelmiş bu arada. Şimdi teleport gelmiş. %100 kapibara gücümüz ve 6 katı XP gelmiş. Tamam, çok iyi. Çok çok iyi olmuş bu. Artık teleportumuz da var. Çok iyi. Hemen şöyle hızlıca kasalım. Ben eskiden olduğum dünyaya gidip geleyim arkadaşlar. Oradan devam edelim. Bu arada benim aklıma geldi. Ben şu 500 binlik iksir makinesini göstermeyi unuttum. Hemen gidip onu bir açalım bakalım. Buradan 4 tane alabiliyorum. 4 tane alayım. Güzel güzel iksirler verdi. Bu kaç katı veriyor mesela? 5 dakikalık. Tamam güzel. Bayağı işimizi görür yani şu anda. Come back later diyor. Ne zaman yenileneceğini söylemiyor ama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 27 seviye oldum. Birazdan seviye atlayıp 28'den sonrasını göstermeye başlayacağım. Hala boss'u kesemiyorum. Yavaş yavaş güçleniyoruz işte. Evet, Axolotl kapibaramıza geri döndük. Şu an çok daha rahat XP kasıyorum eskiye göre ama yine zor ya. Yine zorlanıyorum. 7,5 milyar mıydı yumurta? Öyle bir fiyatı vardı sanki. 10 milyarmış. Orada şu teleportu kullanıp ben bir önceki bölgeye gideceğim. Çünkü bir önceki bölgenin sonunda yani upgrade vardı. Bu bölgede miydi yoksa diğerinde miydi o ya? 425 paraya. Diğerindeydi herhalde. Şunda. 425 paraya bir upgrade vardı. Para diyorum, elmas. Elmasa bir upgrade vardı. Onu yapacağım ben. Ama gidemedim. Burada mıydı ya? Aynen buradaymış. Gördüğünüz gibi canımızı arttıracak bir upgrade var. Bunu yapalım hemen. Biz kasmaya devam. 29 seviye olup hemen evrimi göstereceğim arkadaşlar birazdan size. Biz kasmaya devam arkadaşlar. Birazdan 29 seviye olacağım zaten. Oradan devam ederiz. Evet ve 29 seviye olduk. Yine eski şeyimize geri döndük. Ahtapot kapibaramıza geri döndük. Şimdi buradan devam edeceğiz. Yeni şehir açacağız ve yeni şehri ben 29 seviye olunca geri geleyim. Şu an kaplumbağayı bile kesebiliyorum bu arada. Bayağı güçlendik. Hadi bakalım. Evet ve sonunda 30 seviye oldum. Köpek balığı kapibara olduk arkadaşlar artık. Yani boss'u kesebilir miyim bilmiyorum. Yani şu an 37 milyar vuruyorum. Bakın boss'un canı ne kadar? 4 trilyon. Abi kesmem çok zor gibi. Kaç kaç vuruyor? Ya da keserim ya. Evet, boss'u kesmeye çalışıyorum da keseceğim gibi. 7 milyar paramız var. Boss'tan gelen parayla büyük ihtimal 10 milyarlık yumurtayı da açarız artık. Boss'u kestikten sonra. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, boss'u ucu ucuna kestik. Bu arada bakalım ne kadar bize para verecek. 4 milyar para verdi. Boss'u ucu ucuna kesebiliyoruz. Bunu bildiğimiz iyi oldu. Bu arada burada iki katı win iksiri var. Keşke onu daha erken alsaydım boss'u kesmeden. Neyse bir sonraki kesişlerimize kullanırız artık. 10 milyar abi, hemen şu son yumurtayı açalım. Bakalım içinden ne çıkacak. 18,5. Vallahi şanslıyız bu aralar ya. 195'i taktık. Hasarımız şu an ne kadar mesela? Şu an 39 milyar vuruyoruz. Az önce kaç vuruyorduk ki? 33 falan vuruyorduk galiba. Neyse abi, ben bu boss'u kesip kesip durayım o zaman. 30 seviyeye ulaştığım zaman devam ederiz.
Abi sonunda 31. seviyeye geldim abi. Çok garip bir <laughs> kapibara oldum. Bu ne böyle? Köpek balığı mısın sen, nesin? Vallahi çok zorlanıyorum bu arada. Şimdi gelip buradan 2-3 tane yumurta açalım ama o kadar zorlaştı ki XP kasmak. Hani gerçekten çok zorlanıyorum. Burada 185'lik petlerimizi takalım ama bir kuadrilyon mu istiyor? Ben mi doğru görüyorum? Bir kuadrilyon. Bir kuadrilyon. Evet, 10 milyar şöyle petlerimizi takalım. Vallahi şu an bu oyunu bitirmem imkansız gibi duruyor. Görevlerin hepsini de yaptık arkadaşlar. Görevleri de yapmış olduk. Vallahi bence bu videodan bu kadar olsun. Çünkü o kadar zorlanıyorum ki gerçekten hani yarım saattir boss kesiyorum. Ciddi 10 dakikadır falan boss kesiyorum ve sadece bir seviye atlayabildim. Bakın bir daha boss'u keseyim, bakalım kaç XP gelecek. Oradan bir hesaplayalım, ona göre devam edelim. Şu boss'u bir keselim. Oradan ona göre hesaplayalım, bakalım kaç XP gelecek. Yani az önce çok az geliyordu çünkü ben kaç 100 trilyon mu kasıyordum az önce? 250 trilyon mu? Onu kasarken bile o kadar zorlandım ki yani. Vallahi 40 trilyon 40 trilyon geliyor ama ben bir sonraki bölgeyi göstermeden bitirmek istemiyorum videoyu. O yüzden kasmaya devam. Evet abi vallahi sonunda, vallahi kim 20 dakikadır falan sadece şu boss'u kesiyorum. Sadece 32 seviye olabilmek için. Vallahi ama söz verdim. Bu videonun sonunda 33 seviye olup bir sonraki dünyayı göstereceğim. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ama söz verdim. Ben bu videonun sonunda 33 seviye olup bir sonraki dünyayı göstereceğim. Eğer siz de bu videoyu beğenirseniz devamını da çekeceğim. Ve oyunu bitirmek amacım. Zaten iki dünya kaldı. Sonraki dünyaya geçip de videoyu bitiririm büyük ihtimal. Hadi bakalım. Evet, 32 <laughs> seviye olduk ve bu ne? Megalodon kapibara oldum ve 2 kuadrilyon istiyor. Az önce kastımın ilk katını istiyor. Bu arada 100 milyon param olmuş. Ay 100 milyon değil, 100 milyar param olmuş. Ben hemen şunları biraz açayım, en azından belki benim işimi birazcık da olsa hızlandırır. %7'lik geldi. %2'lik versen ya bir tane. Bir %2'lik versen. Abi ya bir şey çıktı yok. Hadi sonuncudan sürpriz yok. Vallahi bunlar çıkıyor da altın yapma vesaire yok herhalde. Şu 200'lükleri takalım. Artık kasmaya devam valla. Şu an kaç? 200 milyar veriyorum. En azından artık daha hızlı kasacağım. 2 kuadrilyon olduğu zaman ben geleceğim. Hadi bakalım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar vallahi yani ne kadar süre oldu bilmiyorum ama kayıt 2 saat falan oldu. Hatta 2 saattir oyundayım ve 2 saat ödülü aldım. Şimdi bu pete bakacağız ve 33 seviye olduk. 33 seviye böyle garip bir kapibara olduk. Ne olduk? Bu husky bara köpek olduk bildiğin. Bu çok daha havalıydı abi. Şuna bakar mısın? Bir de buna bak. Bu arada hemen şu peti bir incelemek istiyorum. Petin gücü kaç? Petin gücü 125. Abi ben çok daha güçlü bir şey bekliyordum. Biz çok daha güçlüyüz bundan. Ve sonunda yeni dünyaya geçebiliyoruz. Fakat ondan önce bir 2500'lü bir upgrade'imizi yapalım. Şurada bir XP upgrade'i vardı. Onu yapmak istiyorum. 2500 elmasa. Evet, onu da yaptık ve artık sonraki dünyaya geçebiliriz arkadaşlar. Yani sonunda hedefime ulaştım. Evet, gördüğünüz gibi sonunda dağa geldik. Burada en ucuz yumurta 100 milyar. Ben bir tane ondan açmak istiyorum. Bakalım ne kadar güçleri ne kadar. Bu arada bizim petten mi var burada? Elf peti burada mı? Elf peti hala burada yok. Bizim pet çok güçlü herhalde. %27'lik geldi. Bakalım gücü ne kadar? 265. Çok da öyle ağım şahım bir gücü yok. Bakalım buradakileri kesebilecek miyim? Oo, benim işim çok zor ya.
Yani bugünlük bu kadar olacak gibi duruyor. Şurada bir kasa var, hemen onu da açmak istiyorum. Bakalım belki güzel bir şeyler gelir. Buradan bedava bir kasa verdi. Hemen onu da açalım. Gördüğünüz gibi gümüş bir kasa açıyoruz. Hani güzel bir şey versin de güçlendirsin bizi ya. Bir yüzük verdi. Bakalım yüzüğün gücü ne kadar? Uuu, %20 can, %20 hasar, %15 XP. Baya baya iyi bu arada. Baya baya güçlendirecektir bizi. Biraz daha bir etrafı gezmek istiyorum. Burada bir şey yok. Şurada bir marketimsi bir şey var. Ben onu çok merak ettim. Burada kocaman garip bir şey var. Bu ne ya? Aa, kasa alabiliyoruz. Tamam bak bu bayağı güçlü bir şey ama ooo, bu ne oğlum? Fiyatlara bak, 1 trilyon, 1 trilyon, 7,5 trilyon ve bunlar yenileniyor. Galiba limitli bunlar. Neyse o zaman umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlar. Bugünlük bu videodan bu kadar olsun. Gerçekten bayağıdır oynuyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve Capybara Simülatör'ün daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarla da fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.